Gönül tahtımızın eşsiz sultanı. Efendimiz. Bir aralık Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Hayberlilere dışarıdan gelerek destek veren Gatafanlıları ikna edip savaştan vazgeçirmeyi deneyecekti. Bunun için ashabından Sa'd İbni Ubade'yi daha önce aralarında anlaşma bulunan Gatafanlıların kumandanı Uyeyne İbni Hısn'a gönderdi. Kalenin yakınına kadar yaklaşan Hazreti Sa'd
Uyeyne İbni Hısın'la konuşmak istiyorum.
diye seslendi. Belli ki bir mesaj getirmişti. Ancak bu sesleniş kale içinde yeni bir ihtilafın ortaya çıkmasını netice verecekti. Zira Uyeyne kapıları açma niyetini ishar edince ona itiraz eden kumandan Merhab
Kalemizin bozuk ve zayıf yerlerini görür. Onu içeri alma. Sen onun yanına git.
diyor ve Allah Resulü'nün elçisini içeri almamakta ısrar ediyordu. Halbuki Uyeyne tam tersini düşünüyordu. Ona göre elçi içeri girmeli ve kalelerin ne kadar sağlam ve sarp olduğunu, kaledeki askerlerin sayısının da çokluğunu görüp gitmeliydi. Sonuçta Merhab'ın dediği oldu ve Uyeyne İbni Hısn kale dışına çıkarak Hazreti Sa'd'ın bulunduğu yere geldi.
Resulullah beni sana gönderdi.
Diye başladı sözlerine Hazreti Sa'd. Ardından da Allah Resulü'nün şu mesajını iletti ona.
Yüce Allah bana müjdesini verip Hayber fethini vaat etti. Sizler geri dönüp gidiniz. Şayet bunu yaparsanız Hayberlilere galebe çaldığımızda buranın bir yıllık hurma geliri sizin olsun.
Uyeyne'nin sulha yanaşma niyeti yoktu. Hendek günü de aynı şeyi yapmıştı. Herhangi bir şey karşılığında müttefiklerini yalnız bırakmayacaklarını ifade ediyor ve Hayberlilerin güçlerinden bahisler açarak kendilerinin zaten galip gelerek benzeri nimetleri elde edeceklerini söylüyordu. Uzun uzadıya konuştular ama sonuç alınamadı. Sonucun olmadığı yerde ısrarın da bir manası yoktu ve Hazreti Sa'd ayrılırken ona dönüp şu ihtarda bulunacaktı.
Şüphesiz ki ben bilir ve sana da bildiririm ki sen bugün sana teklif ettiğimiz şu şeyleri bir gün dilenmek zorunda kalacaksın. Ancak o günde biz sana kılıçtan başka bir şekilde karşılık vermeyeceğiz.
Beni Nadir ve Beni Kurayzalılarla yaşanılan hadiseleri hatırlattı ona. Şayet ilk teklifleri kabul etmiş olsalardı, bugün başlarına gelenlerden masun kalacaklardı. Ancak onlar da şiddeti tercih etmişlerdi ve bunun neticesinde ise kaybedenler hep şiddeti tercih edenler olmuştu. Bu bir talepti ve kabul görmeyince Hazreti Sa'd doğruca Allah Resulü'nün yanına gelecek, Uyeyne'nin verdiği tepkileri anlatacak ve kanaatini ortaya koyacaktı.
Ya Resulallah, şüphe yok ki Yüce Allah sana olan vaadini yerine getirip inayetini ulaştıracaktır. Öyleyse sen şu çöl Arabına bir tek hurma bile verme. Zaten ya Resulallah, onlar kendilerine kılıçların yöneldiğini görünce daha önce Hendek'te olduğu gibi arkalarını dönecek ve yurtlarına kaçacaklardır.
Güneş bir miktar zevale kaymıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabına dönüp "Sancağınızı alıp Gatafanlıların bulundukları Naim Kalesi'nin yanında sabahlayacaksınız" diyerek teklifi kabul etmeyen Gatafanlıların bulunduğu kalelerin üzerine yürümeleri talimatını verdi. Stratejideki bu değişikliği onlar da görüyorlardı. Kalelerin dışında yeni bir hareketlilik başlamış ve bu hareketlilik çok geçmeden Naim Kalesi'ne doğru akar olmuştu. Hele karşılarına kadar gelip de sancağı oraya diktiklerinde yüreklerinin yağı erimiş ve geceyi büyük bir korku ve panik içinde geçirmişlerdi. Üstelik sabaha karşı ve gecenin karanlığında tanımadıkları bir ses kendilerine
Ey Gatafan cemaati!
diye sesleniyordu. Etraflarına bakınsalar da bu sesin sahibini bulamayacaklardı. Pür telaş
Hayfa'da bulunan ev halkınız, ev halkınız perişan oldu. İmdat! İmdat! Arkanızda ne dere kaldı ne de mal. İmdat! İmdat!
diye bağırıp sürekli aynı şeyleri tekrar ediyordu. Yarın karşılaşmaları muhtemel sıkıntı ve acılara şimdi bir de aile ve mal korkusu ilave edilmiş, dünya nimetlerini elde edebilmek için geldikleri Hayber'de canlarını tehlikeye attıkları gibi şimdi bir de evlad-ı iyallerini yitirmişlerdi. Kol ve kanatları kırılıvermişti. Ne savaşacak cesaretleri ne de ayakta duracak mecalleri kalmıştı. Ve hemen yurtlarına geri dönme kararı alıp kalelerini terk etmeye başladılar.
Elbette o gece yüreğine kor düşenler sadece Gatafanlılar değildi. Hayberliler de perişan ve bin pişman olmuşlardı. Onların bırakıp gittiklerinin haberi Ketibe Kalesi'nde bulunan Kinane İbni Ebil Hukayk'a ulaştığında o yanında bulunanlara şunları söyleyecekti.
Biz şu çöl Araplarıyla ne zaman bir araya geldik de fayda gördük ki? Ne zaman onların yanına gidip de yardım talep etmişsek, her defasında bizi aldatıp vaat ettikleri yardımı yapmadılar. Vallahi de şayet onlar işin başından bize yardım edeceklerine dair vaatte bulunmuş olmasalardı, Muhammed'le savaş yolunu tercih etmezdik. Keşke Sellam'ı dinleyip de şu çöl Araplarını yardıma çağırmasaydık. Çünkü o bize onları çok denediğini ve her defasında onlar tarafından yalnız bırakıldığını söylemiş ve bizi bu işten vazgeçirmek istemişti. Ancak biz onu dinlemedik.
Hayber'de çözülme başlamıştı. Artık her Hayberli'nin dilinde hep Gatafanlıların geri dönüş ve ihanetleri vardı. Arkalarından ağızlarına geleni söyleyip dinliyorlardı. Beri taraftaysa Allah Resulü ile ashab-ı kiram kalenin önünde gelişmeleri takip ediyordu. Her ihtimale karşı geceleri de aralarında anlaşmış nöbet tutuyorlardı. Hazreti Ömer'in nöbetine denk gelen bir geceydi ve bir aralık kalelerden birisinden bir karartının kendilerine doğru geldiğini ve
Eğer bana eman verirseniz yanınıza geleyim.
diyerek eman dilediğini gördüler.
Sen kimsin?
Diye seslendiler.
Yahudilerden bir adamım.
Diyordu gelen şahıs. Eman isteyene eman verilirdi ve gelen Yahudi'ye kucak açılmıştı. Adının Simak olduğunu söyleyen bu adam, kendisinin ısrarla Allah Resulüne götürülmesini istiyordu. Belli ki ona diyeceği bir şeyler vardı ve alıp onu Efendimizin yanına getirdiler.
Bu esnada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılıyordu. Namazını bitirip de duruma muttali olunca Simak'e döndü. Sen kimsin ve geride ne haberler var? Diye sordu. O da, ya Ebal Kasım dedi önce. Ardından da
Sana kalelere olan gizli ve önemli bilgileri vermem şartıyla bana ve aileme eman verir misin?
diye sordu. Evet diye cevap verdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten bu bilgileri vermese de genel uygulaması kendisinden eman dileyen herkese kucak açma şeklindeydi. Bunun üzerine Simak, kimin nereden nereye gittiğine, içinde bulundukları korku ve panik haline, silah ve erzaklarını nerelerde sakladıklarına, yer altına gizledikleri sığınaklarına, mancınık ve debbabe denilen aletlerinin kalenin nerelerinde gizlendiğine ve sağlam kalelerin nasıl elde edilebileceğine dair daha birçok bilgi verdi. Tek derdi çocuklarıyla hanımını da alarak hayatta kalabilmekti. İkide bir konuyu buraya getiriyor ve Efendimizin sözünde durmasını istiyordu. Allah Resulü de kendisine bu kadar önemli bilgileri getirip veren Simak'i, ebedi hayatını da kazanması için İslam'a davet etti. Ancak o henüz buna hazır değildi ve
Bana birkaç gün mühlet ver.
diyerek süre talebinde bulunacak ve Resulullah da ona mühlet verecekti. Nihayet bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabına dönecek ve yarın sancağı öyle birisine vereceğim ki o Allah'ı, Allah da onu sever buyurarak Hayber'in bir gün sonra fethedileceğinin müjdesini verecekti. İfadelerindeki ayrıntı her sahabinin dikkatini çekmişti. Resulullah'ın şehadeti vardı ve buna göre Hayber'i fethedecek olan kumandan Allah'ı seven ve Allah'ın da kendisini sevdiği önemli bir isimdi. Rızayı ilahiden başka makam arzusu olmayan ashab için bu, elde edilmesi gereken en önemli makamdı. Ve her biri de ertesi günkü sancağın kendisine verilmesini bekler olmuştu. Bir gün sonra gerçekleşecek fetihten dolayı gönüllerde ayrı bir huzur vardı ve geceyi yine evrad-ı ezkarla geçirmişlerdi.
Yine sabah olmuş ve namazın ardından Efendiler Efendisi ashabına dönmüş, vaaz-ı nasihatte bulunduktan sonra sancağın kendisine getirilmesini istemişti. Ashab-ı kiramsa huzurda saf tutmuş getirilecek sancağın kime verileceğini merak ediyordu. Derken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Ali nerede? Diye sordu.
Ya Resulallah, Ali'nin gözleri ağrıyor.
Onu bana çağırınız buyurdu ve bunun üzerine Seleme İbni Ekva kalkıp Hazreti Ali'yi çağırmaya gitti. Çok geçmeden Hazreti Seleme, Hazreti Ali'nin elinden tutmuş vaziyette huzura çıka geldiler. Kaç gündür gözlerindeki şiddetli ağrıdan dolayı gelebileceğini bile tahmin etmeyen ashab, Hazreti Ali'nin uzaktan gelişini görünce
İşte Ali geliyor.
diyerek onu göstermeye başlamıştı. Efendiler efendisi de işte bununla, işte bunun vesilesiyle fetih gerçekleşecek diye damadı Hazreti Ali'yi gösteriyordu. Derken ona yanıma yaklaş diye seslendi. Hazreti Ali,
Ya Resulallah, bastığım yeri bile göremeyecek kadar gözlerimden rahatsızım.
bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'nin gözlerine doğru nefes edip dua etmeye başladı. Aynı zamanda mübarek tükürüğünden bir miktar eline almış, damadının gözlerine sürüyor ve şifa vermesi için Allah'tan niyazda bulunuyordu. Yeni bir mucize daha yaşanıyordu. Sanki onlar Hazreti Ali'nin o ana kadar ağrıyan gözleri değildi. Zira ortada ne ağrı kalmıştı ne de Hazreti Ali'nin görememesi gibi bir durum. Sanki hiç hastalanmamış gibiydi. Daha sonra da Allah Resulü Haydar-ı Kerrar'a kılıcını kuşatıp üzerine zırhını giydirdi. Ardından ak sancağı ona uzatarak, al bu sancağı ve ilerle. Allah'ın sana fethi müyesser kılacağı ana kadar da çarpış ve sakın arkana dönme buyurdu.
Peki insanlarla ne üzerine savaşayım?
Diye sordu Hazreti Ali arkasını bile dönmeden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in de onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet edinceye kadar. Bunu kabullendikleri takdirde zaten mallarıyla canlarını senden kurtarmış olacaklardır. Hesapları ise Allah'a aittir. Onların yurtlarına kadar ilerle ve bir müddet bekle. Onları İslam'a davet et ve Allah'la Resulullah'ın hakkı olarak üzerlerine düşen vecibeleri bildir onlara.
Allah'a yemin olsun ki senin vesilenle bir adamın bile Müslüman olması senin için vadiler dolusu kızıl develerden daha hayırlıdır. Bu ne büyük şefkatti ki kaç gündür kendilerine ok yağdırıp mancınıkla taş fırlatan, zaman zaman da ani baskınlarla göğüs göğüse çarpıştıkları insanlara giderken bile belli başlı prensipler ortaya koyuyor, onların da Allah'a kul olabilmelerini kolaylaştıracak tekliflerde bulunuyordu. Bunun ardından da Hazreti Ali ve arkadaşlarına inayetiyle muamele etmesi için Allah'a yalvarmaya başladı. Resulullah'ın sancağını alan Hazreti Ali, reftare yürüyerek doğruca Hayber kalelerinin önüne geldi. Ashab-ı kiram da onunla birlikte yürüyordu. Daha sonra sancağı kale önüne dikti. Gelişmeler kale içinden de takip ediliyordu. Onun gelip de sancağı kale önüne dikmiş olması içeridekileri telaşlandırmış ve akıbetlerinden endişe etmeye başlamışlardı.
Sen kimsin?
Diye seslendiler.
Ben Ebu Talib'in oğlu Ali'yim.
Diye cevapladı Hazreti Ali. Ali ismi onlar için hiç de yabancı değildi. Anlaşılan ellerindeki kitaplarda kalelerini onun fethedeceğine dair bilgiler vardı. Ve daha onun adını duyar duymaz telaşlanacaklardı. Ali ismini duyanlardan birisi
Ey Yahudi cemaati!
diye bağırmaya başladı.
Musa'ya indirilene andolsun ki artık sonunuz geldi ve bugün sizler mağlup olacaksınız.
Kaleden ilk çıkan Merhab'ın kardeşi Haris'ti. Meydan okuyordu. Ancak karşısında bir Haydar-ı Kerrar vardı ve az önce meydan okuyan o adamın çok geçmeden cansız yere serildiği görünüyordu. Haris'i Üseyr, Üseyr'i de Yasir takip etmişti. Ve bunların hepsini de Haris'in akıbeti bekliyordu. Üseyr'i Muhammed İbni Mesleme, Yasir'i Zübeyir İbni Avvam öldürmüştü. Bu sefer kaleden üzerindeki iki kat zırhla birlikte Amir çıktı. O da meydan okuyordu. Onun işini de o gün Zülfikar bitiriverecekti. Şimdi sırada Merhab vardı. Kardeşi Haris'in de öldürülmüş olması onu çileden çıkarmış ve askerleriyle birlikte er meydanına inmişti. Üzerinde iki kat zırh, başında üst üste iki miğfer ve iki elinde de birer kılıç vardı.
Nil Prodüksiyon sundu.
Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.